Merhaba, ben AlbertEinstein. Evet, herkesin E MC formülüyle tanıdığı o Einstein. Ama bugün size formüllerden, denklemlerden değil, kimsenin bilmediği hayat hikayemden bahsedeceğim. 1809'da Almanya'nın Ulm şehrinde dünyaya geldim. Babam Hermann bir elektrik mühendisi, annem Pauline ise müziğe aşık bir ev hanımıydı. Küçük yaşlardan itibaren farklı bir çocuktum. Öğretmenlerim beni tuhaf buluyordu. Konuşmaya geç başladım. Okuldaki kurallara uymakta zorlanıyordum. Ama pusulamı erken yaşta buldum. Matematik ve müzik. Kemanımla geçirdiğim saatler, zihnimde dans eden sayılar. Bunlar benim sığınağımdı. Okulda başarısız bir öğrenci olarak görülsem de evde Maxwell'in elektromanyetizma kitaplarını okuyordum. 16 yaşındayken kendime sordum. Işığın yanında koşarsam onu yakalayabilir miyim? Zürih Politeknik'teki yıllarım, laboratuvarlarda geçen geceler, arkadaşlarımla yaptığımız bilimsel tartışmalar. O dönem kafamda evrenin sırları dönüyordu. Ama diploma sonrası iş bulmak, o başka bir mücadeleydi. Sonunda Bern'de bir patent ofisinde iş buldum. 1905 hayatımın dönüm noktasıydı. Gündüzleri patent memurluğu yaparken geceleri evrenin sırlarını çözmeye çalışıyordum. O yıl 4 makale yayınladım. Özel görelilik teorisi, fotoelektrik etki. Bilim dünyası şaşkındı. Bu sıradan patent memuru nasıl böyle devrim niteliğinde fikirler ortaya koyabilirdi? 1921'de Nobel Fizik Ödülünü aldım. Ama asıl ödülüm evrenin işleyişini biraz daha iyi anlayabilmekti. Almanya'da yükselen Nazi rejimi nedeniyle Amerika'ya göç ettim. Princeton'da yeni bir hayat kurdum ama içimde her zaman o meraklı çocuk yaşamaya devam etti. İkinci Dünya Savaşı sırasında atom bombasının geliştirilmesinde dolaylı rol oynadığım için büyük vicdan azabı çektim. Bilimin insanlığa hizmet etmesi gerektiğine inanıyordum, yok etmesine değil. Son yıllarımda barış için mücadele ettim. 1955'te Princeton'da hayata gözlerimi yumarken hala çözülmemiş sorular vardı kafamda. Ama en önemli keşfim şuydu. Merak etmekten, soru sormaktan asla vazgeçmemek. HayalGücü bilgiden daha önemli. Çünkü bilgi sınırlıdır, HayalGücü ise sınırsız. Eğer siz de bilimin, tarihin ve insanlığın bilinmeyen hikayelerini merak ediyorsanız bu kanala abone olmayı unutmayın. Her hafta yeni bir hikaye, yeni bir keşif sizleri bekliyor. Ben Einstein, merakın peşinden gitmeye devam edin diyorum. Görüşmek üzere.